Start verildi ve günün üçüncü koşusu başladı. Çıkışta dokuz numaralı Cik Cik rakiplerinin beş boy kadar gerisinde kaldı. yedi numaralı Atlı Sultan ve beş numaralı Seyyah Tay'da üçer boy kadar geciktiler. sekiz numaralı Buka Barane ile birlikte. Liderliği iki numaralı Alma Taka'ya aldı. İkinciliğe üç numaralı Bucu Arslan'ı geldi. bir buçuk boy kadar geride dört numaralı Dalkıran üçüncülükte. Dışında on bir numaralı Kayadö Sultan var. iki buçuk boy geride, dışta bir numaralı Dedi, içinde altı numaralı Yanık Adem, üç boy geride beş numaralı Seyyah Tay bu safkanın yarım boy kadar gerisinde. Orta kulvarda on numaralı Fısıltı, içinde sekiz numaralı Buka Barane. Yarım boy kadar geride dokuz numaralı Cik Cik, bir buçuk boy kadar geride yedi numaralı Atlı Sultan sırasıyla son sekiz yüz metreye girildi. Yarışa liderlik yapan iki numaralı Alma Atakaya. Bir boy gerisinde üç numaralı Bucu Arslan'ı ikinci sırada. iki buçuk boy kadar geride dört numaralı Dağkıran, dışında on bir numaralı Kayada Sultan. bir buçuk boy kadar geride dışta bir numaralı Deri Dedi'den bir buçuk boy kadar geride altı numaralı Yanık Adem sırasıyla safkanlar virajı dönmek üzere. iki numaralı Alma Atakaya virajı bir boy farklı lider döndü. üç numaralı Bucu Arslan'ı ikincilikte son dört yüz metreye girdikten sonra iki numaralı Alma Atakaya'nın önüne geçmeye çalışıyor. Son dört yüz metreye girdikten sonra dıştan gelen üç numaralı Bucu Arslan'ı liderliği rakibinden aldı. Farkı yarım boya kadar çıkardı. Alma Atakaya ikincilikte son yüz metreye yaklaşılırken liderliğini sürdürüyor. üç numaralı Bucu Arslan'ı farkı da iki buçuk boya kadar çıkardı. İkincilikte iki numaralı Alma Atakaya var. Son yüz metreye girildiğinde liderliğini dört boy farka taşıyan üç numaralı Bucu Arslan'ı liderliğini artık birinciliğe çevirmek üzere. Farkı giderek açmaya başladı. üç numaralı Bucu Arslan'ı beş altı boy fark yaptı ve koşuyu da Cemal Paso'yla kazandı. iki numaralı Alma Atakaya ikinci, altı numaralı Yanık Adem üçüncü, bir numaralı Dedi dördüncü, yedi numaralı Atlı Sultan da beşinci oldu. Koşuyu üç numaralı Bucu Arslan'ı kazandı.